Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dark. Bugün çılgın bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir oylama yapmıştı Supercell. Şu haberlerde var, göstereyim hemen. Şurada. Ve e, Star Drop mu yedi mega kutu muydu? Ve yüzde elli yüzde elli olursa ikisini birden alacaktık ve yüzde elli yüzde elli oldu. Ben de bu haberi duyunca e, şey bir iki tane daha yan hesap açtım. Ve dört yüz kupa yaptım. Daha fazla mega kutu açacağız. Bayağı bir çılgın video. Önce mega kutudan başlayacağım. Hı, basalım. beş yazdı. Aa, lan lan Mücevher Rico çıktı. Oha! Ben bunu istiyordum. Diğer ikisi vardı. Diğeri yoktu. Bu yoktu. Bir şey daha. Duellocu Rico çıktı. Oha lan. Ben de Ricochet var bunun. Be şey mavisi var. üç yazdı. Şanslıyız iki mega kutuda da. Şimdi yok, bundan bir şey çıkmadı. üç yazdı. Ne oluyor lan? Şanssızlık vurdu. dört yazdı. Yine bir şey çıkmıyor, Allah Allah. Lan niye çıkmıyorsun? Bitti galiba. Şimdi kırk iki star drop. dört beş parmakla basarsanız aniden çıkıyor şöyle. Gizemli. Oo, kostüm çıktı. Larry Lawrie ver bende. Ha, gizemli. beş yüz altın. Destansı. Efsanevi. Efsanevi. Ne lan o? Çanlani. Bu destansı kostüm mü? Şimdi seç yapayım. Destansı galiba. Bilmiyorum. Bitti mi? Bitmiş. Hemen şuradan Rico zaten seçili. Bakın bende bu vardı, bu vardı. Şimdi Mücevher Rico da çıktı. Bu da bayağı iyi. Sonra bende Ricochet var bildiğiniz gibi. Bir de Duelocu Rico da çıktı. Bu da çok güzel. Ben bunu hep istiyordum, çıkartamamıştım. Sonra Chan Nani çıktı. Nani nerede? Nani. Chan Nani çıktı. Bu da çok iyi. Şimdi e, yükseltme yapabiliyorsam yükseltmelere bakacağım şimdi. Koltuğu on seviye yapacağım. bin tane de oldu. Bir de hasar alalım. on bir yapıp hiper de açarız artık yakında koltuğa. Ben hemen diğer hesaba. Evet, geçtim arkadaşlar hemen. Şuradan açalım. Önce mega kutuları açacağım.
altı yazdı. Ne çıktı? Şerif Shelly. Bir de bu. Tamam. Ne çıktı? Bel çıktı. Bel yok muymuş bunda? Neyse. beş yazdı hemen. Rozet çıktı. Bir şey çıkıyor. Koltuğa kostüm çıktı. Devam. Bu kötü kostüm. Geçen videoda çıktı. altı yazdı. Ne çıkıyor? Viking Bull. Ama yeni kostümü. Sarı saçlısı değilmiş. dört yazdı hemen. Bitti. Şimdi hemen şeye geçtik. Star Drop'lara. Gizemli. Bibi mi çıktı? İyi. Gizemli. Kolda diğer kostüm mü? Ha, aynen. O değişti yine. Ee, efsanevi. Yıldız gücü çıktı ya Edgar'a. Ah, bitti. Burada çok bir şeyler çıkmadı. Üç şey çıktı. Bir Edgar'a yıldız gücü. Bir de Bibi çıktı. Gördüğünüz gibi bir de Belle. Kostüm falan çıkmadı. Şimdi hemen diğer hesaba geçiyorum. Geçtik arkadaşlar. Hemen yedi mega kutuyu açalım. altı. Jesse çıktı. Kostümü. Devam. El Primo, El Rudo Primo çıktı. Çabuk hemen. altı yazdı. Şövalye Jesse çıktı. Jesse'ye gülüyor bu hesap ya. Neyse. beş yazdı. Şerif Shelly. Bir ana hesaba çıkmadı ya şu Şerif Shelly. dört yazdı. altı yazdı. Bir şey çıkmadı. Değişik. Şimdi Star Drop'ları açalım hemen. Gizemli. Ne çıktı? Baz mı çıktı? Baz var bunda galiba. Aynen. Arkadaşlar bu hesaba çok bir şey çıkmadı. Bir bul çıktı. Bir de iki tane Jesse kostümü çıktı. Şurada ve şurada. Şimdi hemen diğer hesaba geçiyorum. Geçtik arkadaşlar. Mega kutularda hepsini göstereceğim ama Star Drop'larda hepsini göstermeyeceğim. Önemli şeyler çıktığında göstereceğim. yedi yazdı. Ne çıkıyor? El Rudo Primo. Geç bunu çabuk. Yıldız Shelly. Ve emoji. Tamam. Hemen açalım. üç yazdı.
on, on elmas verdi. Bunda da bir verdi. Hadi bu da kötü verdi. altı yazdı, ne bir şey çıkmadı ya. Bu da kötü çıktı. Şimdi Star Drop'lardayız. Önemli bir şey çıkan çıkancaya kadar kaydı durduracağım birazdan. Arkadaşlar efsanevi yazdı. Artıya yıldız gücü çıkmış. Arkadaşlar gizemli yazdı. Arkadaşlar şimdi artıya yıldız gücü çıktı bir tane. Ben zaten bu hesapta full artıya oynuyorum. Önemsiz karakterler çıktı zaten. Bull çıktı, Brock çıktı, Rosa çıktı. Artıyı da yükseltebiliyorsam, ha, yükseltebiliyormuşum. Bir de şuradan şunu aldık mı? on bir seviyeye de artık çok da gerek yok artı için. Bu hesapta da videolar çekeceğim ben artı ile alakalı. Şimdi diğer hesaba geç geçtik arkadaşlar. Şimdi hemen mega kutuları açalım. Hemen beş yazdı. Bir şey çıkıyor. Şerif blok mu? Ha, şerif yardımcısıymış. Şimdi star hediyelerine geçtik. Ben hemen önemli bir şeyler çıkarsa kaydı başlat. Arkadaşlar Angelo'ya bir tane kostüm çıktı. Çok da önemli değil ama hemen geçelim. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Ama yıldız gücü ben diye. Evet arkadaşlar. Şimdi bir Angelo'ya kostüm çıktı. Bir de Mandy'ye yıldız gücü çıktı bu hesapta. Şimdi hemen diğer hesaba geçiyorum. Evet arkadaşlar geçtik. Şimdi mega kutuları hemen açalım. altı yazdı. Bir şey çıkmadı. beş yazdı. Yine bir şey çıkmadı. altı yazdı. Viking Bull. Devam bir de şey. on birde elmas çıkmış. beş yazdı. Otis çıktı. Ana hesaba çıkaydı. İlk gizemlisiymiş bu hesabın. on yazdı. Ne? on yazdı. Hank çıktı. Yıldız şeyi çıktı. Geriye kalanı boş o zaman. Aynen. Ama on yazdı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi start hediyelerine geçiyorum. Önemli bir an olursa hemen dönüyor. Efsanevi yazdı. Pam çıktı. Hemen devam ediyor. Gizemli yazdı arkadaşlar. Eş çıktı. Bu hesaba bayağı karakter çıktı. üç destansı çıktı galiba, bir de gizemli. Evet arkadaşlar açtık. dört tane şey çıktı. Pam çıktı. Hank çıktı. Ash çıktı. Bir de son olarak Otis çıktı. Bu kadar. Şimdi son hesabımıza geç. Geçtik arkadaşlar. Hemen açalım. yedi tane mega kutuyu. Elrudo Primo çıktı. Hiçbir şey çıkmıyor ya. altı yazdı. Yine boş çıktı ya. beş yazdı. Yine boş. dört yazdı. Yine boş. Tamam. Şimdi star hediyelerine geçiyoruz. Önemli bir şey çıktığında açacağım. Efsanevi oldu. bin altı. Bu hesaba da hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar geçtik. Geçen videomuzda Yıldız Şeli'yi denemiştik. Bu videoda da efektli olarak kostüm bu, bu hesaba çıktı. Şuradan Duellocu Rico'nun efekti yok. Mücevher Hükümdar Rico'nun var. Hemen geçiyoruz. Şimdi normalde böyle vuruyor. Ultisi normal ultisi böyle. Galiba çok bir şey değişmiyor ama. Böyle normalken böyle, bir de hiper şarj açıp vuracağız şimdi. Böyle değişiyor, bir şekil oluyor. Mor atıyor böyle. Daha güzel atıyormuş. Şuradan da emojisi var böyle. Bir de Çan Nani vardı galiba. Şöyle bir emojisi var. Şimdi efektlerine falan bakalım. Öldürme efekti var mı? İlk başta ona bakalım. Böyle yumurta gibi atıyor. Ve yumurta kırılıyor. İsabet etmezse şöyle atalım. Yine kırılıyor. Şöyle. Bu Paskalya şeyi galiba. Bir de atalım böyle. Aynen uçan yumurta oluyor. Şöyle de patlıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.